Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuş olacağız. Feather Family isminde bir oyundayız. Kuş olacağız biz. Bekler. Heh. Şimdilik biz bir tane şey olalım isterseniz. Yumurta. Uzun bir yumurta alalım. Arkadaşlar ha. Yumurtamızın rengi ne olsun abi? Bence yumurtanın rengi şöyle bir grimsidir. Grimsi olsun. Doku. Bekle. Doku bu çok güzel oldu. İşaretler. Yani bence işarete gerek yok ya. Efektler falan, Roblox falan oynayalım hızlıca. Arkadaşlar bir ufak internet uyarısı verdi. Ve evet, yumurta oldum. Bu oyunda da kuş olacağız arkadaşlar. Fakat öncelikle yumurtayız. Çok güzel yuvarlanıyorum. Bu arada bence güzel bir yumurta oldu. Oo, gördünüz mü, devasaydı. Aa, bakın yuvası falan var. Gireyim mi? Beni yavrusu zanneder. <laughs> Şöyle bakınıyorum şimdi. Büyük bir dünya var bunda. Şimdi. Açmak ister misin? Evet. Ha, şimdi hangi kuş oluyor? Büyüyoruz şimdi. Abi ben şu kardinal'dan olmak istiyorum. Aha. Şimdi böyle bir kuşuz. Hı. Gözleri mavi olsun, böyle masmavi. Şuradan şöyle açık mavi yapayım. Parlıyor parlıyor. Bakayım gagası. Gagası turuncu renkte olsun ya. Kafa. Kafası birazcık mavimsi olsun, şöyle koyu mavi. Ya da dur ya, kafası beyaz olsun, ben beyaz. Beyaz kırmızı bir kuş yapayım, bekle. Vücudu da beyaz. Kanatları da beyaz yapayım. Hı. Bacaklar da beyaz olsun. Olmadı. Kuyruk kırmızı kalsın. Oynaya bastım. Aa. Güvercin o. Ben bu kuşu bilmiyorum arkadaşlar. Bu kuşu bileniniz var mı? Ana çok güzel. Aa, uçabiliyor muyum? Yok, daha birazcık büyümem gerek. Ama çok tatlıyım. Birazcık böyle bebek olarak gezelim. Sonrasında büyütürüz. Şimdi Kardinal isminde bir kuşum. Çok tatlıyım. Ama çok tatlı değil mi ya? Yürüyüşe bak. Abi, oh, bana gelmiyor. Yürüyüşe bak, yürüyüşe. Çok tatlı. Tavuk, kuğu falan var. Burası büyük hayvan, kuşların bölgesi. Ben de büyüyeyim en iyisi. Yeni renkler yapayım.
Oo, böyle çok güzel oldu. Gözleri beyaz olsun. Geç büyüyünce göz rengi değişmez. Şöyle mavimsi olsun. Kafa beyaz olsun. Boyun beyaz. Sandık da vücut kırmızı olarak kalsın. Tulumlar ne? Ha. Bura kırmızı olsun. Bu ince tüyler, kanatlarının bu çoğun böyle kırmızı falan böyle beyaz olsun. İkinci tüyler, ha, bunlar da beyaz olarak kalsın. Şimdi bacaklar beyaz. Kuyruk bir şey olsun. Bakayım kırmızı rengi. Kuyruk bir, ha, o tepe. Kuyruk iki de bembeyaz olsun. Bence oldu ya. Sısımlı falan diyor ama kalsın arkadaşlar, beyaz da o da. Uf, kuşa bakın. Uçmak için eylemler. Koş, uç. Anam çok güzel oldu. Büyüdüm. Abi çok tatlı bir kuş olmadı mı? Çok güzel oldu. Baksanıza çok sevimli oldu. Bakayım ta göklere kadar Allah, uçmaktan durduk. Tırman kuş, tırman. Bu kuş çok tatlı. Baksanıza şuna. Çok da güzel oldu. Evet. Şu tepeye yuva yap böyle şey de olabiliyor. Kuş ailesi de kurabiliyorsunuz kendiniz isterseniz. Ama ben azıcık uçmak istiyorum şöyle. Çok güzel değil mi? Anam. Baksanıza şuna tepede. Çok güzel bir oyun. Allah, yuva yapıyordum az daha ya. Eylemlerden uçalım. Oh, oh mis mis. Ama bu alp şey falan çok büyük. Uç uç güver. Uç uç kar değil mi? Merhaba. Merhaba arkadaş olalım mı? Çok tatlı da ben bu hayvana hiç şey yapmadım. Yemek yedirmedim. Dur yesin. Ye. Hı. Tamam. Şimdi şuradan uçalım. Size bu oyunda her şeyi göstereceğim. Yani büyük bir çoğunluğunu.
Çok güzel oldu. Azıcık şöyle, ooo, orası ne tam öyle çok güzel lan. Böyle şey geçiyor yarık falan. Abi çok güzel minik bir ada görüntüsü vermiş. Buraya çok güzel bir ada bu. Ben burayı çok sevdim. Burası benim bölgem. Tamam. Bölge olarak aldım burayı. Şimdi bölgeme girmeyin. Aa, böyle eylemlere basmadan uçabiliyorum. Tamam. Şuradan. Tamamdır, çıktım. Şimdi arkadaşlar bir tane yuva kurmam vakti geldi. Çakıl yuvası kuruyorum böyle. Heh. Yavru diyor. Benim. Aa, çok tatlı oldu. Evet, burası benim bölgem. Kimse gelmesin. Evet arkadaşlar, oyunda böyle kuş yuvası da kurabiliyorsunuz. Yumurtlayabiliyorsunuz da böyle. Çok güzel oldu. Çok güzel bir oyun. Evet de bu ne zaman çıkacak? Arkadaş, evet. Arkadaşlar tamamdır. Şu bizim yumurtayı da aldım, gidiyorum. Tamamdır. İnşallah düşmez yumurta. Oo, bak bu palmiye ağacı bölgesi daha güzelmiş. Bakayım, çok güzel arkadaşlar. Yumurta da sırtımda geziyorum öyle. Aha bekle. Bunu avlayabilirim. Solucan var. Ah. Ha, bekle. Solucanı yiyeyim ben. Sonrasında şu bizim yumurtayı gene alayım. Ana ağzımda taşıyorum. Bu çok tuhaf oldu. Bırakayım şunu. Ayağımda top gibi sürüklüyorum abi. Bu nasıl bir oyun ya? Bayağı tuhaf. Sırtımda taşımayı yeğlerim ben. Ayağımda top gibi oynamaktansa da. Şimdi şuradan. Bizim bu yavru ne zaman çıkacak ya? Ha. Ah, bizim yavru nerede?
Bekle ya, benim yuvaya gitmem lazım. Heh, şuradan. Geldim geldim. Bir de burada da yok. Hayda, yavru gitti. Arkadaşlar yuva gitti. Yavru gitti abi. Nereye gitti ama ben de bilmiyorum. <laughs> Yumurtayı kaybettim. Gitti yumurta. Allah bilir nerede şu. Ha, yok. Yavru gitti. Sırtında açarsan yumurtayı olacağı bu. Gitti yavru. Neyse. Gitti, hakikaten gitti. Gitti yavru. Yazık oldu. Bakayım, yuvada da yok. Yavru gitti. Yavrunun üstüne ben bir soğuk su içeyim. <laughs> Nerede bu? Yumurtayı yukarıda uçarken açarsak olacağı bu. Arkadaşlar bu videonun da burada <laughs> sonuna geldim. Yavruyu kaybettim. Yani bildiğin uçtu sırtımdayken. Gitti. Gitti şuradan. Yuvada. Ben böyle yuvaya. Hah, geldi geldi. Yavruyu buldum. Sen neredeydin bakayım? Anam ne tatlı bir şey lan bu. Ben bunu azarlayamam ki ben bunu. Anam anam anam. Sen ne tatlı bir şeysin. Sen var ya sen amma tatlı bir şeysin he. Uy, neredeydin sen? Çok tatlı. <laughs> Kafasından da böyle tüyler çok kırmızı. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldim. Yavruyu buldum sonunda. Arkadaşlar bu oyunda kuş olduk. Çok tatlı ve güzel bir kuş olduk. Oyunu size elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Böyle bir tane kuş oyunuydu. Bence çok güzeldi. 10 üzerinden ben 8,5 veririm. Siz kaç verirsiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.